Arkadaşlar merhaba. Teknik incelemeler yaptığımız bu bölümde BİM'e yirmi yedi Mart iki bin yirmi tarihinde gelecek olan Miele sekiz yüz watt toz torbalı süpürgeyi inceleyeceğiz. Ürünün kutu içeriğine, özelliklerine, çekiş gücüne, sağlamlık testine, kalite kontrol işlemlerine ve fiyatına bakacağız. Başlamadan önce kanala ilk defa geliyorsanız abone olmayı, zaten aboneyseniz videoyu beğenmeyi ve yorum eklemeyi lütfen unutmayın. Şimdi devam edelim. Miele toz torbalı süpürgenin kutu içeriğinde üç parçalı aksesuar bulunuyor. Bunlar minder aksesuarları, ince uçlu başlık, plastik kıllı emiş fırçası, süpürge başlığı ve filtre bulunuyor. Süpürgenin özelliklerine baktığımızda yirmi yıllık kullanım ömrü, yüzde doksan dokuza kadar tozları filtreleme özelliği bulunan Air Clean filtre üzerinde zaman çizgisi ile ne zaman değiştirmeniz gerektiğini de size söylüyor. beş nokta elli dört kilogram ağırlığı ile çok hafif yapısı, beş buçuk metre kablo uzunluğu ile dokuz metrelik erişim çapı ile geniş evleri rahatça temizleyebilme özelliği, dört buçuk litre hacimli toz torbası, yetmiş dokuz desibel ses seviyesi ile sessiz çalışma, B sınıfı enerji sınıfında sekiz yüz wattlık motor gücü, altı kademeli çekiş ayarları bulunuyor. Miele C bir Powerline toz torbalı süpürgenin çekiş gücü testine bakalım.
Fevkalade sessiz fakat güçlü. Gerçek bir Miele elektrik süpürgesi işte böyle çalışır. Miele akustik laboratuvarında çekiş sesi en uygun seviyeye ayarlanır. Sadece motor için değil, süpürge ayağına kadar tüm hava kanalları kontrol edilir. Böylece tozları temizlerken duyduğunuz ses hoşunuza bile gidebilir.
Miele C bir Powerline toz torbalı süpürgenin çarpışma testine bakalım.
Hiçbir günlük temizlik bizim testler kadar yoğun değildir. Burada elektrik süpürgesinin kasası ve tekerlekleri ne kadar dayanıklı olduklarını kanıtlarlar. Çünkü gerçek hayatta bir Miele elektrik süpürgesi birçok kapı eşiğinden geçmek ve çarpmalara dayanmak zorundadır. Bu testlerde arka arkaya on altı bin beş yüz kere tekrarlanır. Bu da yirmi yıl boyunca haftada yaklaşık on beş darbe demektir.
Miele C bir Powerline toz torbalı süpürgenin kalite kontrol sürecine bakalım.
Miele elektrik süpürgeleri sadece kendi fabrikalarında üretilir ve yüzde yüz kontrol edilir. Çünkü üretim sürecinin sonunda her bir elektrik süpürgesi yeniden kapsamlı bir şekilde tek tek kontrol edilir. İyi çekiyor mu? Bütün tuşlar çalışıyor mu? Güç göstergesi ışığı yanıyor mu? Ancak bütün fonksiyonların kusursuz bir şekilde çalıştığından emin olduğumuzda Miele elektrik süpürgesi fabrikamızdan ayrılır.
Miele C bir Powerline toz torbalı süpürgelerdeki toz torbalarının teknolojisine bakalım.
High Clean, hijyen ve temizlik her gün. Her elektrik süpürgesine bir görev. Bu nedenle Miele High Clean üç D Efficiency toz torbaları vardır. Kullanım süresi şimdiye kadar kullandığımız High Clean toz torbalarına göre yüzde yirmi daha uzundur. Bu nasıl oluyor? Bakın görün. Tozları çekerken toz torbasından geçen bir hava akımı oluşur. Torba üç D teknolojisi sayesinde kendi kendine hemen komple açılır. Meydana gelen tüm hacim toz çekişi için kullanılır. Miele High Clean üç D Efficiency toz torbasının tozların eşit bir şekilde torbanın içinde dağılımını sağlayan özel bir yönlendiricisi ve torbanın patlamasını önleyen bir desteği bulunur. Sivri uçlu nesneler bu sayede torbaya zarar vermeden çekişi sağlanır. Toz torbasının yeni yumuşak yapısı özellikle hava geçirgendir. Bu da elektrik süpürgesinin düşük bir watt gücüyle çalışmasını ve enerjiden tasarruf etmesini sağlar. Aynı zamanda Miele Air Clean sistemi içinde yüzde doksan dokuz virgül dokuz üzerinde ince toz partikülleri tutulur ve toz torbası güçlü bir çekiş için daha uzun bir süre hava geçirgenliğini korur. Miele High Clean toz torbalarının değişimi kolay ve hijyeniktir. Çünkü toz torbası otomatik olarak kilitlenir. Toz ve bakteriler tekrar havaya karışmaz ve toz hanesi temiz kalır. Renkli kulplar doğru toz torbasının seçiminde yardımcı olurlar. Miele HEPA Air Clean Filtre, filtre fonksiyonunu tamamlar. Hatta bu filtre en küçük toz partiküllerini tutar ve alerjisi olan kişiler için idealdir. Sonuç, dışarı üflenen hava odadaki havadan daha temizdir. Filtrelerin sadece doğru zamanda yenilenmesi sonucunda ilk günkü gibi bir temizleme gücü sağlanır. Doğru zaman noktasını time strip ile öğrenebilirsiniz. Miele Air Clean sisteminin kullanım ömrü yüzde yirmi daha uzundur. En yüksek verim ve yüzde doksan dokuz virgül dokuz filtreleme.
Orijinal Miele ile yüzde yüz başarı.
Son olarak Miele C bir Powerline toz torbalı süpürgenin gün itibariyle fiyatına bakalım. BİM'e yirmi yedi Mart'ta gelecek olan süpürgenin fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. İnternete baktığımızda Hepsiburada nokta com'da bin doksan dokuz lira, Miele'nin kendi sitesinde ise fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira fiyat etiketi olduğunu görüyoruz. Bu şekilde BİM'deki fiyatı çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bu süpürge ile birlikte kullanabileceğimiz orijinal toz torba fiyatlarına baktığımızda kendi sitesinde dörtlü paketin doksan üç lira olduğunu görüyoruz. Her yıl değiştirilmesi önerilen Air Clean filtre fiyatı ise yüz yirmi beş liradan başlıyor. Miele C bir Powerline toz torbalı süpürgenin özellikleri ve fiyatlandırması bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz ayrılmadan abone olmayı ve yorum eklemeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.